Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle yeni uygulama tanıtıyorum. Bu uygulamanın ismi Görevcim. Yani görev yaparak para kazanıyorsunuz. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar aşağıda gördüğünüz gibi aramıza katılmak için hemen kayıt olun yeri var. Burada kayıt oluna basıyoruz. Ee, isim, soy isim, kullanıcı adınız, Gmail'iniz, şifreniz, tekrar şifreniz. Aşağıda vereceğim referans kodunu da buraya yazacaksınız. Ee, sonra e, bitmedi. Hesabınıza yazdığınız Gmail hesabınıza e, spam kutusuna ya da normal ana sayfasına e, aktivasyon kodu düşecek. Yani kod düşecek bildiğimiz. O kodu da karşınıza çıkınca burada karşınıza uygulamada karşınıza bir yer çıkacak. Oraya yapıştıracaksınız. Tamam deyip e, uygulamanın içine atacak sizi. Buradan ben girişimi yapıyorum. Gördüğünüz gibi arayüzü böyle. Aşağıdan WhatsApp destek yeri de var. Bir sıkıntınız olursa söylersiniz. Buradan görevlerim, görev işlemleri yazıyor. Yeni görevler, katıldım görevler. Şu an ben hiçbir göreve katılmadım arkadaşlar. Sizle beraber yapıyoruz. Yani ödemesini alan çok kişi varmış. Ben de sizlere tanıtayım dedim. Burada gördüğünüz gibi Facebook, Facebook paylaşım görevi, paylaş, para kazan, kazancı sıfır nokta otuz kuruş. seksen beş kişiye kadarmış bu görev. Mesela bu mobil uygulamamızı indir, beş yıldız artı beş yıldız yorum yap. Göreve git diyoruz. Ne diyorum? Burada yazıyor mesela. Dur. Ne diyor? Merhaba görevcim, sitemizin mobil uygulaması yayınlandı. Görev şartları mobil uygulamamızı indirmek. Yani güzel bir yorum bırakalım diyor. Göreve git diyoruz. İndirdik. beş yıldız verdik. Böyle bir şey yazıyoruz. Yani uygulaması çok süper. Para kazandıran bir sistem. Herkese tavsiye ederim. Yayınla diyoruz. Bitti diyoruz. Ekran fotosunu alıyoruz. Geri geliyoruz. Dosya seç.
Mesela baştakiydi. Bakayım. Aynen baştakini seçiyoruz. Görevi yap. Görev kanıtını gönderdiniz. Onaylandıktan sonra bakiyeniz kazancınıza eklenecektir. Tamam diyoruz. Ve bu görevi yapıyoruz. Beklemede şu an. Onaylıyorlar işte. Ee, görev ekleme. Burası bizi fazla ilgilendirmiyor. Ödeme talebine geliyoruz arkadaşlar. Minimum çekim tutarı on T L. İ B A N veya cüzdan no diyor. Yani Papara var. Ya Papara, İninal, Ziraat Bankası, Vakıfbank, Halkbank, İş Bankası. Yani birçoğu banka var. İninal, Papara da var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Geri gelelim. Referans sistemi var burada. Ee, arkadaşınıza vereceğiniz e, davet kodunu aşağıya yapıştıracak yani. Ne diyor? Aşağıdaki davet kodunuzu arkadaşınıza davet etmek için kullanabilirsiniz. Her arkadaşınızdan yüzde on beş kazanç sağlayacaksınız arkadaşlar. Yani orada öyle demek istiyor. Benim şu an hiçbir referansım yok. Burada destek talebi var. Buradan destek talebi açabiliyorsun. Görsel olarak, metin olarak. Ee, S S'ler var işte. Burada da WhatsApp destek var. Yani böyle işte arkadaşlar. Tavsiye ederim. Güzel uygulama, para kazandıran uygulama. Yani günde bir iki kere girin, bakın görev var mı, yoksa çıkın yani. Böyle bir uygulama. Minimum çekim tutarı on T L. İşte ödeme talebi deyince de buradan on T L olduğunda çekebilirsiniz. Ödemesini yapan bir sistem. Böyle bir sistem tanıtayım size dedim. Allah'a emanet olun. Ee, hayırlı geceler. Çünkü ben her, her videomda hayırlı geceler diyorum. Ee, bu videoyu sahurdan sonra çekiyorum yani. Gece çekiyorum. Hmm, dört gibi. İşte böyle arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.